Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Paşa'nın yanındayım. Bugün kuşlar çok güzel bir görsellik veriyor. Bu görselliği size çekmek istedim. Kuşlar biraz acıkmış ama öyle böyle <laughs> acıkmış. Yani paşa yani. Ama paşanın bir suçu yok. Paşanın bir suçu yok arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Kimse paşaya yüklenmesin. Üç gündür paşa hasta. Kümesi kime şey yaptın?
Bir arkadaşıma.
Bir arkadaşına rica minnet etmiş.
Yeğenime.
Çok kötü hastaydı arkadaşlar. Bu arada geçmiş olsunlarımızı iletelim paşaya.
Allah razı olsun.
He. Ha şuraya atsana krala. Oraya oraya at bakalım gitsinler. Şurada bir görsellik çıksın. Dur bakalım. Kuşlar nasıl acıkmış arkadaşlar. Öyle böyle değil. Ama öyle bir hafiflemişler ki. Öyle bir hafiflemişler ki. Değişik video istiyordunuz. Ben de paşayı yakalamışken bir video çekeyim size dedim. Bu ana denk geldik. Çok güzel bir görsellik çıktı. Ama kuşların bu kadar acıkması da hoşumuza gitmedi. Öncelikle onu söyleyeyim. Ne benim ne paşanın.
Baksana.
Paşa bak iyileşmediği halde geldi. Demek ki güvenemedi. Aç bırakır diye düşündü. Bir toparladı kendini, hemen koşarak geldi adam. Ben şurada bir tane kuş beğendim. Ama almıyorum tabii ki arkadaşlar. Ben o kuşu çok beğendim mesela. Bir bakalım. Burada kaçak yakalamak. Şu kuş çok güzel. Dişi olsaydı yani hakkını verirdim, paşadan alırdım. Harbiden hakkını verirdim, paşadan alırdım. Dişi olsaydı.
Abi hayvanlar baksana.
Kime vuracaktım biliyor musun? O bendeki kula erkeği var ya.
Ya.
Ona vuracaktım. Ama kuş erkek.
Gel.
Kuşlar çok acıkmış ya. Şuraya baksanız arkadaşlar. Baksana şey yapıyorum, kuşlar zaten umurlarında bile değil. O kadar acıkmışlar ki.
Gel.
Neyse.
Gel. Hadi gel.
<laughs>
Gel.
Ben de daha kuşları yemlemedim. Ama ben e, saat on ikide bir, bir yemleme yapmıştım. Bir de akşam yemlemeleri var onların tabii.
Benim abi Arap mı var?
He?
Arap mı onun?
Nerede?
Bak. O aşağı inen nedir?
Nerede abi? Aşağıya dediğin nereye?
Ya bak şeyin oraya gitti ya, bak bak orada.
Görüyor musun onu?
Ha bak şeyin iki klima var ya, klimanın altına inmiş.
Bakayım. Bir şey yok ki orada kuş.
Bak kafasını tutuyor.
Senin gözlerin sağlam görüyor maşallah. Ben bir şey göremiyorum. Siz gördünüz mü arkadaşlar?
Bak sırtını kaşıyor, gördün mü? Bak.
Allah Allah. Şu kırmızı çatıda.
Bak.
Ha gördüm, şimdi gördüm. Tamam gördüm, hareketlendi. Evet arkadaşlar bak şurada.
Arap mıydı? Neydi bu?
Yabani galiba ya. Yabani yabani. Çok, çok tehlikeli ya. Benim yabozların arasında yakaladığım kaçak. Güzel bir kaçak. Toparlamış kendini ama güzelleşmiş. Ha, burası posta yeri normalde de işte.
Yazın dolduracağım postaları ya.
Ben olsam mesela burası benim olsa ben buraya iki, iki güzel çok büyük kümes yaparım buraya.
Ya yazın
Bir tanesini Mardin yaparım, bir tanesini posta yaparım.
ben şey yapamıyorum ama yazın postalar dolduracağım buraya.
Hoppala.
Elini attığını yakalarsın.
Ee, burası kaçak yuvası ya. Geçen bahsetmiş olduğumuz kuş buydu. Burada gel kaçak yakala. Ee, burada kaçak yakalamayı öğren. Hoppala. Bir bakayım şu nedir ya? Abu. Güzel bir kuş. Bu yok mu sökük ya? Bir dur bir, bir iki bir sefer yapsınlar ne?
Vallahi sesleneyim, açlıktan hayvanlar perişan olmuş. Aslında şu, şu, şunu yakala.
Hani yok mu bir iki sen? Zaten sen yem verdikten sonra uçuramayacaksın ki.
Yok şunu da, onu da, onu da atabilir.
Tamam. Bu mu?
Şunu da at. Var ya. Bula.
Kuş baksana abi. Uçmak bile istemiyor.
Hayvanlar aç.
Hmm, çok acıkmış ya. Harbiden öyle böyle acıkmamış.
Bak mesela bu.
Bu şey mi? Kula mı?
He.
Dişi kula.
Açlıktan hayvan nasıl baksana.
Hmm.
Yoksa kolay kolay inmiyor.
Hayvan taklayı bırakmış. Taklayı bırakmış ya resmen.
Ama üç gündür aç hayvanlar. Baksana kağıt gibi. Elini attığını yakalarsın.
Ya ya. Harbiden eline attığını yakalarsın.
Ya. Bütün haldeler.
Hmm. Şu Arap ne? Hoppala. Erkek mi?
He.
Bu ne zaman geldi?
Çoktan var.
He?
Daha yavruluktan beri bende o.
Allah Allah. Bu ne? He, bu benim elime aldığım kuş değil mi? Bu posta markalı mıymış? Ha bu.
Ne marka?
Marka mı takmışlar ona?
Ha.
Allah Allah. Aa, bir tane beyaz Mardin gördüm. Kaç tane beyazın var? Bu senin marka ne?
Beyaz. Peki. He.
Ee, senindir.
O fazla şey değil ya.
Sökük mü bu?
Yok o kadar şey yok.
Sökük değil. Sende beyaz vardı ya. Kaç tane vardı sende beyaz? He paşa?
He?
Kaç tane beyazın vardı?
üç, dört, beş tane falan vardı. Açlıktan belki gitmiş olabilirler. Birisi yakalanmış olabilir.
Hmm. Bak bunun gözünde bir sıkıntı oluşmuş ha kral. Bu yeni mi getirdin?
Onu indirdim buraya.
İndirdin mi onu?
Ee, gözünde gözünde çapak vardı.
Ne var ki onun gözünde?
Ben bir şey yapmadım.
Bakayım o gözün ne dedi? Bakalım belki
Gözünde uğur var.
hmm, uğurlaşmış şey mi?
Buraya inmiş, ben de bir şey yapmadım.
Sertleşmiş ama çıkabilir.
Ha, biraz
Çıkabilir de o ırsidir. Tekrar çıkar. Gözünde tekrar çıkar.
gitmiyor bir yere inmiş.
Hayvan zaten bitti. Hayvanlar açlıktan kırılmış arkadaşlar ya. Abi kimse senin malına senin gibi bakmaz. Öyle değil mi kral?
Bakmaz bakmaz.
Öyle değil mi Allah aşkına?
Doğru doğru.
He. Bir hiç kimseye bir şekilde emanet veremezsin arkadaşlar.
Onun için geldim. Dedim baktım.
Emanet verdiğin zaman sıkıntı olur.
Hasta hasta.
He.
İnan ki hasta hasta çıktım geldim.
Ya sana yemin ederim bak ben işteyim, bazen geç kalıyorum. Annem diyor ki mesela Emir mesela benim yeğenimdir. Kuştan da anlıyor. Ama benim yine yani gönülle rahat, şey, rahat olmuyorum biliyor musun? Yani diyorum hani eksik verirse onlara, hayvanlar aç kalırsa, bir şey olursa bunu bile düşünüyorum yani.
İşte ama doğru.
Ki yeğenimdir yani, Emir öyle bir şey yapmaz ama yine de düşünüyorsun arkadaşlar.
Ama işte
Çünkü hiç kimse senin gibi bakmaz bakmaz. İmkanı yok.
gel. Gel.
Bu ne? He bu dumanlı he.
Bitki nerede? Baksana zaten.
Ben bunu nereden hatırlıyorum paşa? Buradaki dumanlıyı indirsene.
Gel.
Çok hoşuma gitti arkadaşlar ya. Gerçekten çok hoşuma gitti.
Gel.
Kolonsuz bir dumanlı. Güzel bir dişi. Dişi değil mi?
Erkek.
Erkek mi? Yok be. Harbi mi erkek? Abi bu kuş dişi ya. Üstte olduğundan dolayı mı böyle? He? Arkadaşlar bu kuş dişi mi erkek mi Allah aşkına? Şöyle bir bakın.
Gel.
Ne kadar çok dişiye benzettim ya.
Onun yavrusunu aldım ben.
Hani yavrusu? Aynısı mı çıktı?
Yok biraz daha şey. Açık. Sarılı şeritli böyle.
Bu şekil. Renk böyle mi? He şeritli mi çıktı?
Hı.
He bu bunun gibi şeritsiz çıkmadı yani.
Yok.
Paşa bunun da bu yavrunun gözünün de aynı şey çıkmış.
O vardı ya eskiden beri o öyle.
Bakayım o nedir? Hmm. Ha bu çıkar ha.
Ha?
Bu çıkar, bunu çıkartabiliriz.
Ya yine çıkar çıkartabilirsin.
Çıkartayım mı? Bir şey yapsana bana, şey getir şunu bari gözünü düzeltirim arkadaşlar gelmiş. Kuşlar hep kırılmış hayvanların.
İşte bir hastalansan geçmiş olsun. Bir hastalansan geçmiş olsun. Hayvanların telef olacak.
Ya.
Ya Allah hiçbirimize zeval vermesin. Ne hayvanlarımıza ne bize ya. Vallahi zordur ha. Öyle değil mi kral?
Ha?
Dedim Allah hiçbirimize zeval vermesin. Bir hastalansan bir şey olsa hayvanların da seninle beraber telef oluyor.
Abi öyle. Doğru doğru.
İşin kötü tarafı o.
Kimse ilgilenmiyor ki abi.
Evet. Hayvanlar hepsi kırılıyor. İyi aralarında yine to kendi topa e, yemedi mi iki üç gün toparlarlar. Bir şey olmaz.
Ama çoğu kuş da kaybolmuş. Bak yok.
Zaten senin kuşların bu kadar değildi ki.
Bak şimdi şunun eşi vardı yok.
Değil.
Ondan sonra beyazlarından iki tanesi yok. Bir tane çakmaklının yok. Bir tane dumanlı yok.
Hay, aç kalan gitmiş kral. Aç kalan gitmiş. Hayvanlar açlıktan gitmiş. Onun gözünü şey yapacaktım da arkadaşlar. Yani e, içten olan bir şey baktım böyle şeye meye gelmez. Hayvanı yaralardık. Bu yüzden vazgeçtim tedavi etmeye onu. Yanlış bir hamle yapıp hayvanın gözüne zarar vermeyelim. Olmaz. Bak şu miski de çok güzel. Toparlar toparlar. Yo yo kendine gelir.
Toparlar mı?
Sıkıntı yok yani. Bu ne? Bu boruyla mı uçuruyorsun?
Ya.
Kalk lan.
Bak bak bak.
He? He bu mu kalktı? Az kalsın boruyla zarar veriyorduk ya. Bu boru tehlikeliymiş arkadaşlar ya. Sen onu nasıl... <laughs> Şey, diğer elimde kamera var. Ondan dolayı şey yapamadım da. Yok mu yavru? Cicik micik yok mu? O, olsa da zaten ölürler.
Yavrular yok ya yavru. Olsa da şey yapar.
Ee, bu üç günde anne baba yemek yemese. Ka Kim?
Aa bak geldi.
Kaçak mı? Kim o? Ne? Rengi ne?
Dumanlı.
Dumanlı mı? Ha bu mu?
Yok aa orayı.
Bu kim? Şu.
O benim.
Ha.
Tek kanadı çekip bir tane geldi dumanlı. Bak şimdi şuraya gitti arkaya.
Burada mıydı? Geziyor muydu normalde?
Yok şimdi daha yeni çıktı.
He şimdi çıktı. Manzaraya baksana ya. Ben olsam şurayı mesela komple kümes yaparım şurayı. Güzel önce bir sağlamlaştırırım. Güzel bir kümes yaparım. Burası giriş tarafı olur. Orayı hafif bir yükseltirdim.
İşin kötüsü kuş da uçuramıyor şu an. Keyif de yapamıyor. De onu mu düşünüyorum sanki?
Ya ya ya. Alayım içeri de bari gideyim biraz dinleneyim. <laughs>
La var ya. Yemin ederim var ya. O ben geçen gün geldim bir tane kuş gördüm ya böyle. O neydi? O mavi miydi?
Mavidir.
Paşadan ne alırsa kurtarırız. En azından iyi bir <laughs> iyi bir yerleri olur. Abi çalıştın mı sıkıntı ya. Hastalanıyorsun. Gerçi biz de çalışıyoruz ama hastalandık mı sıkıntı. Benim annem var. Onun öyle bir durumu yok. Benim hadi ben hastalansın.
Aa bak beyaz geldi.
Ha bir tane de beyaz gelmiş kaçak. Allah belki senin beyazdır da.
Kaçaklar bak.
Gitti.
Benim olsaydı gelirdi ya.
Hadi benim Emiro var, annem var. Bir şekilde ben olmadım mı boşluğu doldururlar. Paşa'da öyle bir durum yok maalesef. Maalesef Paşa'da öyle bir durum yok. Kendiyle beraber hayvanlar da böyle sıkıntı yaşıyor. E keşke bana söyleseydin ya.
Vallahi Sezgin'im kafamı kaldıramadım.
Ya beni arasaydın, bana deseydin ki hayvanlar aç bir çık bir yemek ver onlara, ben gelirdim.
İnan ki doğru söylüyorsun. Vallahi doğru.
Bana söylesen ben gelirdim. Vallahi billahi gelirdim.
Yo bundan sonraki sen şey yapar.
Gelirdim, sularını koyardım, yemlerini verirdim. O anla onu düşünemiyorsun ki işte.
Evet.
Sen de haklısın. Sana da bir şey demiyorum. Hayırlısı inşallah. Toparlar toparlar. Bir şey yok.
Ya ya.
Biraz kilo verdin sanki paşa.
Ya zayıfladım ya.
<laughs> Harbiden zayıflamışsın. Göbeği eritmişsin ha.
Şeker çok yüksek çıkıyor ya.
Sende genel şeker var zaten değil mi?
Evet.
Sara, sarılık da mı var sende? Sarılık da var sanki.
Yok ya, üşüttüm ya. Yağmurda geçen gün motor biraz kullanmıştım. Ondan galiba.
He, sen oradan oradan elektriği yedin.
Gidiyor geliyor.
Orada mı kuş?
Kuşlar gitti. Beyaz gitti bu tarafa. Duman da bu arkaya gitti.
Dostlar, paşanın yanındaydık. Gelmişken bir video da çekelim istedim. Paşa hem kendi hem de kuşları mahvolmuş. Bize elini uzatsa biz elimizi uzatacağız. Sıkıntı yok. Ne o şey olur. Vallahi biliyor. Biz abi kardeş gibiyiz.
Evet. Eyvallah.
Ee, yani hastalansa Sezgin ben hastayım hemen hastaneye kaldıralım.
Allah razı olsun.
Ne gerekiyorsa yapalım yani. Evet, evet.
Allah razı olsun.
Ama o hep kendi içinde yarasını iyileştirmenin peşinde. Doğru yaptığını düşünmüyorum. Evet. İnşallah bundan sonra böyle şeyler aklına gelir. Değil mi paşa?
İnşallah. Aha bir tane de Arap geldi bak.
Aha oğlum bir tane Arap. Daha geldi geldi paşa kaldı. Kaldı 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 kaldı. O da geldi döndü döndü döndü. Paşa da döndü. Döndü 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 geliyor de geliyor geliyor geliyor. Paşa tamam bunu indir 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 indir. Çok güzel bir Arap ha. Ulan hadi benim nasibim. Allah attı. Allah attı oraya. Tamam paşa onu düşürürüz. Arkadaşlar çok güzel bir Arap geldi. Yem getirmen lazım yem.
Ulan hadi düşürelim şu videoda bir kaçak yakalayalım size. Kuşlar da geliyor. Güzel de bir görüntü oldu. Kuş oraya attığına göre gelecek paşa. Yakalaması benden. Ağaç belli. Ha, hareket ediyor, hareket ediyor.
Gel gel.
Hareket ediyor, gelecek herhalde. Öyle görünüyor. Geliyor, geliyor, hareket etti paşa. Gelecek. Bak o direkt buraya atacak, göreceksin. Salla.
Abi ben de oraya gitti bak, sarı gitti.
Şaka yapıyorum.
Vallahi.
Abi kim bırakıyor bu kuşları? Ben sana bir şey söyleyeyim. Bu çocuklar pazara gidiyor. Pazardan getirdikleri kuşları sokak böyle salıyorlar, biliyor musun?
Olabilir.
Abi bir de bu aralar çok kaçak var paşa.
Evet doğru.
Haddinden fazla kaçak var. Ben nereye gidersem gideyim kaçak var. Arkadaşlar şu an kuş hareket ediyor bak.
Gel gel.
Şurada bak, gördünüz mü onu? Hareket etti şu an. Gelecek herhalde. Dur bakalım. Hadi gel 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 gel. Bu ne? Bursa. Ulan Mardin.
Kelebek çok güzel kuş.
Oo, Mardin Mardin paşa. Çok güzel.
Doğru, markalı bir de ha.
Ee, kelebek gel. Dur paşa, onu alacağım, bekle. Gelsin aç belli. Çok güzel bir Arap. Kelebek. Mardin dedim ama kelebekmiş. Dur dur dur, yemi alsın. Ben alacağım. Paşa dur bir sen yem alayım cebime. Dur dur gelsin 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 yeme çıksın. Suya gidiyor, suya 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 suya. Alacağım onu ya. Gel. Dur suya gidecek o belli. Gel lan. Nasıl alırız?
Ya ben
İçeriye mi alalım öyle mi? Dur gelsin o kuşların arasına kaysın.
benim için hiç fark etmiyor. Nasıl alıyorsan al.
Kuşların arasına kaysın.
Olur soru şu an.
Hmm, suya geliyor zaten. Suyu şuraya çekmemiz lazım. Suya geliyor. O zaman o suya çöktüğünde ben üstten alacağım onu. Dur arkadaşlar, güzel çekişmeli bir video. Yeme çöktüreyim onu. Çok dikkat etmemiz lazım. Yer sıkıntı. Paşa. Dur dur dur, bir o şeyden tümsekten bir aşağı insin alacağım. Hadi ya Allah. Gel gel gel. Hayırlı olsun. <laughs> Harbiden güzel bir kelebek yakaladım arkadaşlar. Şuraya bak. Harbiden çok güzel. Al bakalım kral. Tut bakalım onu. Evet dostlar.
Paşa'nın kümesinde ilk kaçağı yakaladık. Gördüğünüz gibi. Kendi gözünüzle gördüğünüz gelişini. Bizde her şey net. Doğal. Nasıl geçiyorsa öyle. Yalnız kuşta yeşil ishal var. Bak. Kuşta yeşil ishal var. Sıkıntı. Güzel bir kelebek. Değerlendirilir. Güzel bakılırsa adam olur. Dişi mi erkek mi onu tam çözemedim. Ama yüzde doksan dişi gibi görüyorum. Yüzde doksan dişi gibi görüyorum. He, güzel bir kelebek. Hayırlı uğurlu olsun. Paşa'ya tabii ki. Onun kümesinde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın.